Hoş geldiniz Business Channel izleyicileri. Bugün stüdyomuzda çok kıymetli, çok değerli Nasuh Bektaş çok kıymetli. Şimdi Nasuh Bey tiyatroların haberini yapıyor.
Aynen.
Evet, bugün ben de sağ olsun beni kırmadılar, rica ettim. Siz dedim onların haberini yaparken buyurun gelin birlikte buradan da bir söyleşi yapalım. Şimdi öncelikle izleyicilerimize Nasuh Bey kimdir? Kendinizi ifade eder misiniz?
Sevil Hanım, öncelikle tabii Business Channel kanal izleyicilerine çok çok selamlarımı iletiyorum. Beni davet ettiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum.
Gurur duydum.
Ben de aynı şekilde mutluluk ve onur duydum davet etmenizden. Ben emekli askerim. 2012'de emekli oldum. Emekli olduktan sonra tabii ki sanata, tarihe, siyasete ilgili bir insanım.
Evet.
Emeklilik hayatımın kalan kısmını hani evde geçirmektense zaten işte tarih konusunda eğitim de aldım. Diğer kamu yönetimi konusunda eğitim aldım. Hani eli kalem tutan birisiyim. Fotoğrafa meraklıyım.
Aa,
Ondan sonra sanata, özellikle tiyatroya çok meraklıyım. Yani tiyatro izlemeyi çok severim. Gittiğim tiyatroları elimden geldiği kadar yazmaya, onları işte paylaşmaya devam ederken bir taraftan da bununla ilgili bana teklifler gelmeye başladı. Bunları madem hani yazıya döküyorsun, bizlere gönder, biz bunları haberleştirelim şeklinde böyle teklifler gelmeye başladı. Ben de sadece hani sanatı görünür kılmak adına, tiyatroyu görünür kılmak adına bunları artık haber sitelerine haberleştirmeye başladım.
evet.
Yine bu gönüllülük esasıyla, yani tamamen tiyatroya gönüllü bir hizmet. Ben orada aslında kendimi eğitiyorum.
Evet.
Tiyatrodan, sanattan kendime dair çok
Öğrenmenin yaşı yok değil mi?
kesinlikle.
Evet.
Yani her oyun aslında bir okul. Her oyun bir okul aslında. Her oyun bir ders.
Evet.
Ben o oyunlardan, o sanattan kendi adıma çok büyük bir gelişim elde ediyorum.
Çok güzel.
O elde ettiğim gelişimi hem topluma örnek olmak, hem topluma ve sanata da katkı sunmak adına haberleştiriyorum.
Atatürk'ümüzün bir sözü vardı.
Sanatsız kalan toplumun hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Değil mi?
Gerçekten sanat aslında yaşayan toplumun
Ruhu şad olsun. Anmış olduk.
Atatürk'ümüzü her zamanki 19 Mayıs'ı geçen günlerde andık.
Evet. Evet.
Yani gerçekten 19 Mayıs Kurtuluş Mücadelesi'nin, Cumhuriyet kuruluşunun başlangıcıdır.
Kesinlikle.
Yani o gün hep aklıma geldiği zaman tüylerim hep diken diken oluyor.
Aynen. <laughs>
Duygulanıyorum doğal olarak. Çünkü Atatürk çok hassas bir konu. Yani oraya o gün çıkanlar, o gün kurtuluş mücadelesine katılmak için gelenlerin hiçbiri aslında hiçbir beklentileri yoktu.
Değil mi?
Tamamen vatanı kurtarmak uğruna ve aslında o geldikleri yolların hepsi çok tehlikeli yollardı.
Vatan.
Hepsinin aslında ölüm riskini göze alarak sadece vatanı kurtarmak için yolculuğa çıktılar. Hiç kimseye onlar önceden bir şey vaat etmedi.
Evet.
Ve ölüm riskini göze alarak çıktılar ve bugün yaşadığımız bu ülkeyi bize kesinlikle.
Hepsini rahmetle anıyoruz. Peki sanatın toplum açısından önemi?
Şimdi sanat insanın var olmasıyla birlikte sanatta var olmuş diyebiliriz.
Evet.
Aslında sanat toplumun, insanın birbiriyle iletişim aracıdır aslında. O iletişim aracından doğmuş bir olaydır sanat. O ilk işte duvarlara biliyorsunuz işaretler, çizgiler, o mağaralardaki çizgiler işte kesinlikle sanatın zaten başlangıcı oralardan başlıyor.
Evet. Evet. O da bir sanat. Evet.
Ve sanat, o yüzden Atatürk işte boşa demiyor. Yani o kelimeyi öylesine söylenmiş bir söz değil o.
Kesinlikle.
Hayat damarı. Çünkü iletişim, toplumun iletişimi, sanat toplumun kültür, etkileşim, gelişim birçok aracını. Çünkü sanat düşünceyi özgürleştiren, düşünceyi geliştiren bir ve bugün Avrupa mesela bugün sanayide, teknolojide, bilimde çok ileriye gitmişse bunu sanattaki, yani toplumun, sanatı toplumun içindeki, aynen öyle.
Evet. Sevdirmesiyle ilgili.
Biliyorsunuz Reform, Rönesans önce sanatta başladı.
Evet.
Sonra işte arkasından aydınlanma, sonra da o aydınlanmanın getirdiği teknoloji, bilim, gelişim ve bugün geldiği işte muazzam gelişim düzeyine geldi.
Gelişim. Çok güzel. Peki neden tiyatro?
Şimdi tiyatro gerçekten çok özel bir sanat.
Evet.
Yani sanatın içindeki bütün sanat kolları ayrı ayrı çok değerli. Çünkü insanların nasıl duyu organları var farklı farklı. Sanatın da aynı insan gibi farklı farklı anlatım şekilleri var. Kimi yazıyla, kimi resimle, kimi şiirle, kimi müzikle, kimi sazla, dansla.
Dansla.
Yani her biri aslında bir anlatımdır.
Evet.
Sanat bize bir şeyler anlatıyor ve bir şeyleri anlata geliyor. Yani sanatın o anlamda kültür taşıyıcı özelliği de var. Toplumların bellekleridir aynı zamanda. O yüzden yani sanatı çıkardığınızda topluma, o toplumda hiçbir şey kalmaz. Ve tiyatro gerçekten insanın her duyu organına hitap eden bir sanat dalıdır. İşte o yüzden etkileme gücü çok yüksek ve o yüzden de özellikle bazı baskın egemenler sanatta özellikle tiyatroya daha çok baskı uygularlar. Özellikle tiyatroyu ve tiyatrocu.
Çünkü aydınlanmış insanlar insanları aydınlatacakları için orada bir gem vuruluyor.
Aynen. Kesinlikle. Ve dediğimiz gibi tiyatro göze hitap ediyor, kulağa hitap ediyor, dokunuyor, hissediyor.
Ruha dokunuyor. <laughs> Evet.
Birebir orada canlı canlı etkileşim kuruyor. Çünkü mesela sinemada bir aramızda cam var ama tiyatroda öyle değil.
Öyle bir şey yok. Canlı sahneyi izliyoruz.
Birebir nefesinden hareketine kadar her şeyi birebir alıyorsunuz.
Evet. Peki özel tiyatroların sorunları nelerdir?
Şimdi tiyatrolar şöyle, tiyatrolar tabii ödenekli tiyatro ve özel tiyatro diye ayrılıyor.
Veya beklentileri?
Ödenekli tiyatro dediklerimiz işte Devlet tiyatroları, şehir tiyatroları gibi belediyelerin elinde olan tiyatrolar gibi. Bunların tabii ödenek sorunları yok.
Evet.
O yüzden sahne, kostüm, tasarım, sahne tasarımı konusunda falan daha parasal olarak rahat oldukları için oyunları tabii daha etkileyici sunabilme imkanlarına sahip. Sonuçta dediğimiz gibi tiyatro kulağa, göze, her şeye aynı anda hitap ediyor. O dekor dediğiniz falan çok büyük rakamlar, sahne, kostüm çok büyük rakamlar, ışık falan çok büyük rakamlar.
Kesinlikle.
Ödenekli tiyatroların bu anlamda avantajları var. O yüzden oyunları daha büyük bir prodüksiyonla sunabiliyorlar. Ama özel tiyatrolar öyle değil. Özel tiyatrolar gerçekten bunların hepsi için çok büyük rakamlar ödemek zorunda. O yüzden de oyunu tasarlarken tabii ki dekorundan kostümüne kadar her şeyi daha dikkatli, daha minimal kullanmak zorundalar.
Şimdi hani gidiyoruz, tiyatroyu izliyoruz. Sadece izliyoruz, gülüyoruz. Ama onun arkasında ne emekler, ne masraflar, ne yorgunluklar, ne zahmetler var değil mi?
Keşke, kesinlikle keşke böyle insanlarımızı böyle provalara aslında bir gösterme imkanımız olsa. Benim tabii uzun yıllar tiyatro izleyicisi olduğum için, haberini de yaptığım için provalara arka mutfağında görme imkanım çokça oldu. Bir provaya mesela 9 saat katıldım. 9 saat. Ve inanın ki adeta bildiğiniz o kazak işler örmek gibi bir şey, adeta ilmik ilmik dokunuyor. Gerçekten müthiş bir emek.
Emek.
Yani biz orada gidiyoruz yarım saat, bir saat izliyoruz. Ama o yarım saat, bir saatlik oyunun inanın ki aylarca süren bir prova aşaması var.
Ya.
Bazı provalar 6 ay. Önce okuma provası dediğimiz provalar, sonra hareketli provalar.
Ya bir de öyle bir şey ki hani tamam hadi kendi kendine prova yaparsın ama bir sahneye çıktığında belki orada yüzlerce kişinin karşısında insan ister istemez yani onları aslında tebrik ediyorum ve alkışlıyorum. Orada şaşırmadan, kekelemeden, hani takılıp düşmeden çok güzel bir şekilde ifade ettikleri için işte asıl sanat budur.
Kesinlikle ben özellikle provaları izledikçe tiyatro sanatçılarına hayranlığım kat kat daha da arttı. Dediğiniz gibi hem o hareketler hem sahnenin içindeki biliyorsunuz bir sürü dekoru da kullanmak var.
Evet,
O oyunun içerisine göre dekorlarda belli şeyler var.
evet.
Onları da ezbere bilmeleri gerekiyor.
Ya,
Ve dediğimiz gibi her hareket belki günlerce çalışılıyor. Her perde, her sahne ayrı ayrı günlerce çalışılıyor ve büyük bir emek. Ve düşünün ki her oyun aslında yılların bütün birikimlerinden damıtıp geliniyor. Yani yazarın bütün birikimleri o oyunun içinde var. Yönetmenin bütün birikimleri o oyunun içinde var. Oyuncunun tüm birikimlerini biz toplamını, bileşkesini orada yarım saat, bir saat içinde izliyoruz. O yüzden her oyun aslında bir dünya, her oyun aslında bir okul, bir eğitim aslında hepimiz için.
değil mi?
Aslında herkesin gitmesi lazım.
Kesinlikle ben özellikle
Sinemaya değil de tiyatroya.
gençleri gördükçe çok mutlu oluyorum. Özellikle bazen öğretmenlerimiz ödev veriyor, tiyatro ödev veriyor. Bundan özellikle mutlu oluyorum. Geçen en son gittiğim sahne ismi söyleyebiliyor muyuz bilmiyorum ama Moda sahnede Mert Fırat sağ olsun, buradan kendisine ayrıyeten tabii tabii gelsinler.
Söyleyebilirsiniz. Gitmek isteyenleri de davet edelim. <laughs> Evet.
Moda sahnede geçen gün ve özellikle onun için de özellikle söyleyeyim, depremzede çocuklar için özellikle bir seans yapmışlar.
Evet.
O öğrencileri davet etmişler.
Ay.
O kadar çok öğrenci vardı ki öğretmenlerle beraber gelmişler. Onlarla oturduk, sanatı konuştuk, tiyatroyu konuştuk. Sonra hep beraber Mert Fırat ve oradaki oyuncularla beraber, öğretmenlerimiz falan beraber fotoğraf çektirdik. Hep beraber ve işte gördüğünüz gibi orada gençle konuşuyoruz.
Ne kadar güzel.
Bakın işte sanatın o biraz ondan korkuyor. Bir tanesi kapalı kız, bir tanesi açık kız. Mesela oturduk o çocuklarla sanatı, tiyatroyu konuştuk. Çok güzel. O kadar dimaları açık ki.
Ne kadar güzel.
O yüzden çocuklar kesinlikle,
Önemli olan bakış açısıdır. Kişilerin hayata bakış açısı. Ön yargıları aslında kırmak lazım.
kesinlikle
İnsanlar hepimiz biriz ya.
biz toplumu zaten aynen özellikle toplumsal etkileşimi azaltmak, yaptıkları biraz da o.
Aynı coğrafyadayız, kardeşiz.
Kesinlikle etkileşimden kaçınmayalım. Biz birbirimizden ne olur kaçınmayalım.
Evet.
Her zaman işte sanat da bize bunu sağlıyor yani.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz?
Ya gerçekten ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Atatürk'ün o kurduğu aydınlanmayla birlikte o sanatı, bilimi, aklı ön plana çıkaran bu ülkemizde gerçekten biz bu değerlere sonuna kadar sahip çıkalım.
Evet.
Akla, bilime, sanata, tiyatroya, özellikle bunlara çok çok sıkı sıkıya bağlı kalalım.
Evet.
Ve çocuklarımızı, gençlerimizi, öğrencilerimizi ne olur sanatsız bırakmayalım, toplumumuzu sanatsız bırakmayalım. Gerçekten Atatürk'ümüzün dediği gibi sanatsız kalırsak hayat damarlarımızdan birini kaybetmiş oluruz.
Evet.
Sanata bu şekilde bakmış olalım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ya özellikle bu konuyla ilgili bu zamana ayırdığınız için de size ayrı, ben çok çok sanat adına, tiyatro adına çok teşekkür ediyorum.
Yüreğinize sağlık. Çok güzel söylediniz. Ay ne demek. Şeref duydum. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Daha nice güzel tiyatrolara büyümesiyle İnşallah aydınlık günleri. Evet, Business Channel izleyicileri, çok değerli, çok kıymetli Nasuh Bey'i stüdyolarımızda misafir ettik. Aydınlattılar. Çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.